Bulunduğumuz bu süreçten rahatsızız.
Genelkurmay Başkanı bir değil birçok manşet verdi.
Bulunduğunuz yol, bulunduğunuz yer doğru değildir.
Ama konuşmasının en başına tırmanan terör olaylarını yerleştirdi.
Bu olaylar hiçbir şekilde kabul edilemez. Toplumsal çatışma ancak düşmanlarımızı sevindirir.
Başbuğ'un tavrı da söyledikleri de netti.
Teröristler ve destekleyicileri zararlara neden İçinde bulunduğumuz bu süreçten rahatsızız.
T S K'ya karşı asimetrik psikolojik harekat yürütülüyor dedi. Sonra da uyardı.
Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı planlı ve kendi amaçları ve menfaatleri çerçevesinde haksız şekilde psikolojik harekat yürütenlere diyorum ki, bulunduğunuz yol, bulunduğunuz yer doğru değildir.
Başbuğ bu açıklamaları kuvvet komutanları ile gittiği Trabzon'da savaş gemisinin güvertesinde yaptı. Bunun altını da özellikle çizdi.
Bu konuya değinmeyi özellikle bugün üzerinde beraber olduğumuz T C G Oruç Reis Fırkateyn'de değinmemin özel bir anlamı vardır. Herhalde bunu herkes açıkça ne demek istediğimi de anlamaktadır.
Tokat'ta yedi askerin şehit düştüğü saldırıdan sonra provokasyon iddiaları gündeme taşınmıştı. Başbuğ kırmızı çizgilerini çekti. Siyasetçilere, akademisyenlere ve medyaya mesajı sertti.
Son dönemde meydana gelen her terör olayı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ilişkilendirme yönünde çabalar da vardır. Terör olaylarını Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkilendirmeyi P K K, P K K destekleyicileri, P K K sempatizanları yapabilir. Ancak böyle ilişkilendirmeleri ve bu amaca yönelik imalı konuşmaları siyasiler, akademisyenler ve medya mensupları yapamaz, yapmamalıdır.
Ergenekon savcıları gizli bir tanığın ifadesine dayanarak on altı yıl önce Bingöl'de şehit edilen otuz üç erle ilgili dosyayı yeniden açmışlardı. Başbuğ saldırıda T S K'nın suçlanmasına çok sert çıktı. İsim vermedi ama doğrudan Ergenekon savcılarına seslendi.
Bizi en çok üzen ve yaralayan noktalardan birisi ise Türk Silahlı Kuvvetleri içinde Bizlere canları emanet edilen Mehmetçikler üzerinden kanlı hesaplar yapabilenlerin, nerede? Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yapabilenlerin olduğunun düşünülmesi, ileri sürülmesi konusudur. Bu kapsamda adli makamlarımıza da bazı sorumluluklar düşmektedir. Adli makamlar ihbar mektuplarına, özellikle itirafçıların ve gizli tanıkların verdikleri ifadelere karşı daha duyarlı ve daha dikkatli olarak hareket etmelidir. Böyle durumlarda Türk Silahlı Kuvvetleri ile bilgi teatisi ve işbirliğinde bulunmalıdırlar. Aksi durumlar kurumlar arası çatışmalara neden olabilir.
Kurumlar arası çatışmalar çıkabilir diyen Başbuğ artık sessiz kalmayacaklarını söyledi.
Artık haksız ve mesnetsiz suçlamalara karşı da Türk Silahlı Kuvvetleri sessiz kalamaz.